Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün evet bugün yine bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere e, daha çok öğrencilere yararlı bir videoyla karşınızdayız. Bugün para kazandıran uygulamaları izleyeceğiz. Elimde video başlamadan saymadan önce tam bilemedim. Elimde beş ya da altı uygulama var. Bugün sizlere para kazandıran uygulamaları inceleyeceğiz sizlerle beraber. Şu anda kullandığım üç tanesi var. Yani telefonumda yüklü bayağı ama şu an sadece üç tane kullanıyorum. Sizlere onu tanıtacağım. Ee, umarım beğenirsiniz. Eğer böyle bilgilendirmeli videolar hoşunuza gidiyorsa, daha çok istiyorsanız yorumlarda belirtiniz ve para kazandıran uygulamalar eğer bu video beğenilirse, izlenirse ve severseniz yorumlarda belirtiniz. Ona göre daha fazlasını, ikincisini, üçüncüsünü çekeceğiz. Yeni yeni uygulamalarla karşınıza çıkıp hepsini sizlere tek tek tanıtacağız, izleteceğiz. Umarım yararlı videolar çekeriz sizlere. Eğer istiyorsanız devamını beğenin. Biz de değişik programlarla da geleceğiz. Evet, bu videoda eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız. Umarım bu video sizlere yararlı olur. Daha fazla sizlerin canınızı sıkmadan hemen videoya geçelim. Haydi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şu en üstte para kazandıran Paramatik, Bounty, Adım Para, Cevapla Kazan ve ödüller yazıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Tam olarak altı tane e, programımız var elimizde. Öncelikle para kazandıran Paramatik, Bounty kullanmadığım uygulamalar. Bu üçünü kullanıyorum. İlk başta kullanmadığım uygulamaları hakkında konuşayım. Para kazandırma uygulaması öncelikle, evet, tıklayın, biraz açılması geç oluyor çünkü daha önce hiç açmadım, yükledim ama hani daha ne kayıt oldum ne şey yaptım. Evet, işte böyle bir, ben kayıt olmayacağım henüz çünkü henüz bu programı kullanmayı düşünmüyorum daha. Şimdi reddet yap, tamam. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir program var. Açıkçası YouTube'da da bu videoyu Param Olsun uygulamasını araştırırsanız zaten karşınıza çıkacak. Bu uygulama açıkçası sevilen bir video. Anlık ve kolay para çekimi var. Evde, iş yerinde ve her yerde para kazanabilirsiniz. Görevi tamamla, hizmet al yazıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir uygulama. Daha kayıt olmadım ama olacağım. E, param olsun, param olsun diyorsan dijitalde yerini al. Size verilen basit görevleri yerine getirerek günde on beş yirmi, ayda beş yüz altı yüz kazanabilirsiniz diyor. Ve yani yaptığı sadece TikTok'tan video izlemek. E, görüyorsunuz böyle bir sayfa var. Daha hiç önce kullanmadım ama en yakın zamanda kullanacağım. Yani çok merak ediyorum çünkü daha bir sürü YouTuber, yani çok abonesi olan YouTuber'ler bile bu programı açıkçası öneriyorlar.
Çok çoğu YouTuber para kazanma videonu izlediğinizde zaten göreceksiniz. Öneren çok kişi var. Evet, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok hepsi var içinde. Açıkçası sevilen bir uygulama. Ben de en yakın zamanda Param Olsun uygulamasına ücretsiz kayıt olacağım ve para kazanmaya başlayacağım. Yani mesela boşsunuz, evde oturuyorsunuz, TikTok izleyerek para kazanabilirsiniz. Yani çok rahat bir para kazanma seçeneği. Hemen ikinci uygulamaya geçelim. Paramatik. Paramatik. Paramatik'i açıkçası pek fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü jeton topluyorsun. O jeton da yani hemen toplanmıyor öyle. Buna da daha üye olmadım. Çünkü yani üye oldum, sonra geri çıktım. Açıkçası sildim, yükledim. Ama üyeyim zaten. Pek de tavsiye etmiyorum açıkçası Paramatik'i. Çünkü çok fazla kazandırmıyor. Yani jeton topluyorsun. on jeton. Yani zaten jetonları çok zor yakalıyorsun. Yani kolay yakalıyorsun ama yani pek vaktin, yani pek para vermiyor. Evet. Hemen olarak üçüncüye geçelim. Bounty. Bounty. Bounty'de birçok YouTuber'ın aynı şekilde birçok YouTuber'ın para kazandırma uygulamalarını paylaştığı bir uygulama Bounty'de. Bounty'ye de az önce kayıtlı oldum. Gördüğünüz gibi Bounty'ye de az önce kayıtlı oldum. Daha önce başarılı anket iki diyor. Daha önce iki anket kazanmışım. Hane reisi araştırması iki T L. Seni tanırım iki T L. Ve ben daha hiç kazanmamışım. Evet, Fatih Çalış yazıyor zaten burada da. Evet. İşte böyle. Yani pek de bir şey bilmiyorum uygulama hakkında. Ama çoğu YouTuber tavsiye ediyor. Eğer kullanırsam, seversem Bounty uygulamasını ikinci para kazandırma videosunda Bounty uygulamasını sizler için tekrardan paylaşabilirim. Evet. Hemen sol köşedeki Bounty. Yani eğer seversem paylaşabilirim. Evet, şimdi gelelim kullandığım programlara. Kullandığım programlar Adım Para. Yani cidden ben Adım Para'yı çok sevdim. Adım atıyorsun, kuruş kazanıyorsun. Ve şu anda dört milyonum var büyük ihtimal. Evet. Burası altı bin dört yüz yetmiş üç diye ama burası dün on, on üç binlerdeydi. Yani on dört bin diyelim. Yani bazen sıfırlanıyor ve sıfırlanıp altı bin dört yüz yetmiş üç oluyor. Çok reklam var. Mesela şu yeşil yanan yerler enerji yerleri. Orası indikçe reklam izleyerek tekrardan çoğalıyorsun ve paranı dönüştürüyorsun. Ve benim de şu an dört lira altmış üç kuruşum var. Tam dört lira altmış üç kuruşum, yani dört buçuğum var. Evet. Mesela burada mağazaları var. Pardon. Mağaza mağaza. Evet, hemen mesela burada mağazaları var ve adım parayla alabildiğin şeyler. Şu anda ben hiçbir şey alamıyorum çünkü sadece dört liram var. yirmi lira yapmaya çalışıyorum. Evet, bunu alabiliyorum hepsini. Sen nokta com'da geçerli elli T L.
Evet. İşte bunlar. Eksen var. iki aylık eksen üyeliği yirmi adım para. Açıkçası onu almayı düşünüyorum. iki aylık eksen üyeliği yirmi adım parayı almayı düşünüyorum ben. Evet, işte burası da böyle. Şimdi hemen çok fazla uzatmadan cevapla kazan uygulamasına geçelim. Burada da altı buçuk liram var büyük ihtimal. Evet, şu anda bir anket var. Mini bir anket var. Anketler uzun sürdüğü için ben şimdi size göstermeyeceğim. Ama videodan sonra o anketi yapacağım. Evet, yirmi T L olunca paranızı çekiyorsunuz. Ve anketler böyle bazen üç liralık anket geliyor. Bazen on kuruşluk, bazen böyle elli kuruşluk. Bazen bir T L, bazen elli kuruş, bazen on kuruş, bazen ise üç T L'lik. İşte gördüğünüz gibi şu anda benim tam altı lira altmış kuruşum var. Ve birazdan da bu anketi yaptıktan sonra biraz daha artacak param. Evet. Ee, bazen anketler uzun sürdüğü için hiçbirini göstermeyeceğim sizlere. Hemen ödüllere geçelim. Ödüller. Ee, ödüller Google Play'dan zaten biliyorsunuz Google'ın yaptığı bir şey. Gördüğünüz gibi dün anket kaçırdım, keşke kaçırmasaydım. Burada da üç yetmiş dokuzum var. dört lira sayılır. Yani bu üçünü kullanıyorum ben şimdilik. Adım para, cevapla kazan, ödüller ve adım parada dört liram, cevapla kazandı altı liram, ödüllerde ise üç liram var. Evet, böyle. Şimdi kameraya geçelim hemen.
Arkadaşlar anlattığım gibi hani o gösterdiğim üç programı henüz daha kullanmıyorum ama son gösterdiğim üç programı kullanıyorum. Adım para, cevapla kazan ve ödüller. Bunları Google Play'de yazdığınızda çıkıyor. Video umarım sizlere yararlı olmuştur. Umarım kullanırsınız. Daha fazla böyle daha kaliteli, daha bilgili bir video istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Zaten bu serinin devamı gelecek. Ve o başta gösterdiğim o üç video, üç program, Paramatik hariç iki program. Eğer ben oralarda güzel bir para elde edersem sizlere de tekrardan anlatacağım kayıt olduğumda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.